Uşak Belediyesi, simitçi esnafına büyük destek verdi. Başkan Özkan Yalım, 22 adet modern simit büfesini esnafa teslim ederek, onların daha sağlıklı ve hijyenik ortamlarda hizmet sunmalarını sağladı. Yeni büfeler, estetik tasarımı, kullanışlı yapısı ve hijyenik özellikleriyle hem esnafın işini kolaylaştırıyor, hem de vatandaşların daha düzenli alışveriş yapmasına imkan tanıyor. Başkan Yalım, "Güçlü esnaf mutlu vatandaş" diyerek esnafın her zaman yanında olduklarını vurguladı ve ihtiyaç oldukça benzer destek projelerinin artarak devam edeceğini müjdeledi.
Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biz Uşak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Geçen hafta söz vermiştim ve de bu tanıttığım büfelerimizi esnafımıza, simitçi esnafımıza, değerli abilerime, ablalarıma dağıtacağız diye önümüzdeki hafta diye. Ve de günü geldi. Şimdi burada gördüğünüz gibi benim çok değerli abilerim, ablalarım var. Ben çok iyi biliyorum. Ablalarım, abilerim yaz günü güneşin altında yanıyorlar. Kış günü tepelerine yağmur yağıyor. Kış günü tepelerine kar yağıyor. Ve de bir taraftan da soğuğu da cabası üşüyorlardı. İşte bunu bitirmek üzere gördüğünüz gibi insanların da göz aşinası olacak şekilde simit büfelerimizi hazırladık. Ve de bugün 21 tane simitçi esnafımıza, değerli abime, ablama, kardeşlerime biz bu büfeleri teslim ediyoruz. Ben hepsine hayırlı olsun diyorum. Onlara Allah bol bereketli işler nasip etsin diyorum. Vatandaşımıza sağlıklı, sterilize, güzel bir şekilde simitlerini tertemiz, tozdan, topraktan korunaklı bir şekilde satmaları nasip olsun diyorum. Hepinize hayırlı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Nasıl baktın mı, gördün mü büfeleri? Nasıl?
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Arkasına kilidi de var. Kilidini kitle, akşamleyin evine git.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Aynen. İçine birer de elektrikli soba koyarsınız veya tüplü. Hem yazın kışın ısınırsınız. Her şey güzelce. Allah sizlerden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Bizim görevimiz vatandaşımıza, bir daha söyle. Güneş enerjisi de koy bakalım. <laughs> Şimdi bizim görevimiz vatandaşımıza eksiklerini tamamlamak. Bizim görevimiz, benim ne koltuğa moltuğa ihtiyacım yok. 3 tane milletvekilliği yapmışım. İşte şu bittikten sonra da vatandaşımızın isteği üzerine, Allah razı olsun. Görevimiz bak, milletvekili görevimiz bittikten sonra da bir de belediyede görev verdiler. Biz de Uşak'ımızın eksiklerini yapmak adına tek tek çalışmaya devam ediyoruz. Göreceksiniz, daha güzel bir Uşak için bütün hizmetlerimizle çalışmaya devam edeceğiz diyorum. İyi ki benim ablalarım var, iyi ki benim abilerim var. Tüm Uşak'ı seviyorum. Ne yapıyorsak Uşak için yapıyoruz. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı olsun. Recep Müdürüm burada. Artık yarından itibaren ne gerekiyorsa müdürüm götürün, yerlerine teslim edin. Altının ayaklarına ikişer tane de kilitli taşı altına koyun. Güzelce sağlam bir şekilde sallanmasın. Tam terazili bir dengeye koyun. Ablalarıma, abilerime teslim edin.
Yarın başlayacak mı?
Başlayacak.
Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bizim sevdamız Uşak.